Halime! Gel böyle gel.
Hayırdır Razı Hatun?
Ya gel. Gel gel gel.
Ne oluyor?
Bırak okları. Ver bana. Geç. Tut bakayım. Tut. Heh.
Ben ne edeceğim bunları Razı Hatun? Ben hatunları korumaya geldim.
Hem koruyacaksın hem de yuyacaksın. Malhun Hatun der ki, madem pusat elinden düşmez, gayri ikisini de bir yapsın dedi. Geç. Geç.
Ben mi yiyeceğim?
Geç. Sen yuyacaksın. Geç.
Of.
Bak buraya. Bak böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Hadi. Şu kolların bir kudretini görelim hadi. Vur. Vur.
Ah ana.
Sert vur.
Ana ya ben ne ederim burada ya?
Ver şunu bana. Bak. Böyle kefeleye vurur gibi. Talim eder gibi. Haydi.
Ah. Ana. Ah benim ağabeylerimin yanında olmam lazım.
Ha böyle. Kavi kavi. Vur.
Ah. Ah.
Bak önüne. Hadi. Aferin.